Selamünaleyküm herkese. Merhaba hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizler için bu görmüş olduğunuz yazmalarımdaki modellerimi ve fiyat bilgisini paylaşacağım sizlerle. Ben video çekerken paylaşmamıştım. Çok da soran arkadaşımız oluyordu. Ben de toplu olarak böyle modellerimi hem de fiyat bilgisini paylaşmak istedim sizlerle. Bundan sonraki videolarımda inşallah modelimle birlikte fiyat bilgisi de paylaşacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zil seslerini de açarsanız sizler için her gün yayınlayacağım videolardan anında ilk siz haberdar olursunuz. Yine bana yorum ve beğeni yaparak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz modellerime geçeyim. Fiyat bilgisiyle birlikte şöyle kenara alayım. Evet, ilk yazmamla başlıyorum şöyle. Bunu geçen sene Akgüz Tuhafiye diye bir internet sitesinden almıştım. Şöyle iri gülleri olan güzel bir yazmaydı. Evet, modelimden şuradan başlayayım hemen. Şöyle bir model yapmıştım arkadaşlar. Yazmanın üzerinde daha net duruyor. Bu modelim için fiyat bilgisi verecek olursam 160 TL'de yapılabilir. Tabi sıklığına göre, yine yapma şeklimize göre fiyat değişebilir hanımlar. Bu benim kendi nacizane fikrim. Şöyle bir tane çıtı pıtı sıralı bir model yapmıştık. İlk videolarımda kanalımda mevcut yapılışlar hanımlar. Bu da yine 130-140 TL'lerde yapılabilir. Evet, şöyle bir tane model yapmıştım. Bu da yine çok güzel ve gösterişli olmuştu. Bu modelimiz de yine 150-160 civarı yapılabilir. Bu sıklıkta yapacaksak eğer. Ben şu an için sipariş almıyorum ama yapsaydım 150-160 TL derdim. Evet, şöyle bir modelim vardı. Sıralı model. Bu da yine çok güzel çıtı pıtı. Şöyle arka yüzünü göstereyim.
Bu modelim için de yine 140 TL'lerde başlanabilir hanımlar. Sıralı bir model. Evet, hemen şöyle diğer yazmama geçeyim. Bu da yine şöyle içinde yaprakları böyle dut şeklinde. Bu yazma da çok güzeldi. Geçen sene bunu da aynı yerden almıştım. Akgüz Tuhafiye'den. Şöyle bir model başlamıştım. İçinde renklerle dut modeli. Bu model de yine çok güzel ve çok gösterişli oluyor. Özellikle de böyle yazmalarınızı içindeki modele uygun seçerseniz daha güzel oluyor. Çok da sipariş aldırıyor bu model hanımlar. Yapılıp bitince çok güzel duruyor. İnşallah bitirmek nasip olur. Bu modelimde yine en az 170-180 TL'lerden başlayabilirdim, yapacak olsaydım. Evet, bir diğer yazmama geçeyim. Bu yazmamda yine şöyle içinde badem şekilleri olduğu için şöyle bademli bir model başladık. Bu da hediye olacak inşallah biterse. YouTube'a video çektiğim için biraz yavaş ilerliyor. Bu model de yine çok güzel bademli model. Yazmalara çok güzel yakışıyor hanımlar. Şöyle sıralı. Bütün yazmalara kullanabilirsiniz bu modeli. Arka yüzünden de göstereyim şöyle. Bu sıklıkta yapacak olsaydım eğer bu modelde hanımlar yine 160-170 TL'lerde yapılabilir. Evet, şöyle çıtır pıtır çok tatlı bir sıralı modelim var. Bu modelde yine çok beğenerek keyifle yaptım. Ütüleyince daha da güzel duruyor. Yapılışları kanalımda mevcut hanımlar. Beğendiğiniz modeller olursa oradan bakıp yapabilirsiniz. Kanalım yeni daha. Çok videoyu kolaylıkla bulabilirsiniz.
Evet. Şöyle pudralı bir yazmam vardı. Yine çok tatlı, çıtı pıtı. Bu da zarif. Bahar çiçekleri gibi çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim bu modeli. Tek renk siyah yazmalara da böyle renklendirip yapabilirsiniz hanımlar. Yapılışı da çok keyifli. Alt sırası zaten güzel bir model. Tamamlamış çiçekleriyle. Bu modelim için de yine 150 TL'lerden başlayabilirdim. Yapacak olsaydım. Evet. Şöyle zümrüt yeşili bir yazmam var. Düz renk üzerine böyle renklendirmiştim. Bu renkleri de çok yakıştırıyorum. Haki yeşiline ve zümrüt yeşiline çok güzel gidiyor. Sıralı bir model yine bu da. Bu modelim için de 140-150 TL'lerde yapılabilir hanımlar. Evet. Şöyle ilk başlarda yapmış olduğum bir model vardı. Buna kapak resmi yapmamıştım, unutmuştum. Daha doğrusu bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Yine 130-140 o civarlarda yapılabilir. Bu da çok keyifli yapımı. Hemen bir tane yine şöyle benim butonlara çok yakıştırdığım bu rengi, şu tonlara çok yakıştırdığım güzel bir model. Çok devam etmemişim bunu. Ama yapımı çok keyifli gerçekten. Sizi yormuyor. Bu da yine 130-140 TL'lerde yapılabilir hanımlar. Çıtı pıtı şöyle sıralı. Ütülenince de çok güzel oluyor. Evet. Geçeyim bir diğer modelime. Şöyle bir model yapmıştım. Bunu da çok severek yaptım. Keyifle. Böyle küçük yaşmak yemenlerini hem de böyle tek renk, bütün tek renk yazmalara aynı rengiyle yapabileceğiniz güzel bir model. Çok beğendim. Çıtı pıtı. Arka kısmı da şöyle.
Bu modelim için de fiyat bilgisi verecek olursam yine 130-140 o TL o fiyatlarda yapılabilir hanımlar. Evet, şöyle bir modelim vardı bir de. Yine yeni başlayan arkadaşlarımızın diğer modellerde olduğu gibi bunda da kolaylıkla yapabileceği güzel basit bir model. Biraz yavaş ilerliyor sıralı model olduğu için ama gayet kolay yapımı. Sinek kanadından yapılıyor zaten. Yine bu da 150 TL'lerde başlanabilir hanımlar. Sıralı model olduğu için. Evet, bir tane de şöyle bir modelim vardı. Bu da yine yapımı sinek kanatlı, gayet kolay. Hem de gösterişli bir model. Yeni başlayan arkadaşlarımız da yapabilir bu modeli. Yine 130-140 TL'lerde yapılabilir. Bu aralıkta yaparsanız eğer. Bir tane de şöyle sıralı, çok basit, çok kolay bir model yapmıştım. Bunu daha paylaşmadım hanımlar. Sıra gelmedi buna. Bunu da ileriki günlerde paylaşırım sizlerle. Bu da yine dediğim gibi 120-130 TL'lerde yapılabilir. Yeni başlayanların yapabileceği kolay bir model. Evet, bu modelimi paylaşmıştım. Yapmıştım. Çıtır çıtır çok güzel oldu bu da. Sık iğneli, küçük bademli sıralı bir model. Bunda yine 150 TL'lerden başlayabilirsiniz hanımlar. Evet hanımlar, modellerimiz ve fiyat bilgimiz bu şekildeydi. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizden de Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen yapmayı unutmayın. Yine yorumlarda da bana destek olursanız, yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda ve modelimde fiyat bilgisiyle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.